Yorumluyorum kanalına hoş geldiniz. İlk olarak FLOKI ile başlıyoruz. Kripto Doktor kanalının da özellikle önerdiği bu coin. Neden bu coin'i seçiyoruz? Aslında bu bir token. Çünkü ciddi bir şekilde yukarı çıkma ihtimali olan bir coin. Dolayısıyla bundan sonra Kripto Doktor kanalıyla birlikte yukarı gitme olasılığı yüksek coinler üzerinden hareket edeceğiz. Şimdilik önümüzde FLOKI var. FLOKI takozunu kırdı demiştik. Takozunu kırdıktan sonra yükselişe geçti ve bu takozun haricinde burada bir de takozumuzu kaldıralım. Gördüğünüz seviyelerden yukarıya çıktı. 24'lerden 21.60 yaptı. Bir çeşit retest pullback gibi. Akabinde tekrar çıkışı sürdürüyor. Şu anki değeri 23-26 seviyelerinde. Takozumuzu bir kenara alalım. Aynı zamanda formasyon içerisinde formasyon var olduğunu geçen videoda da anlatmıştım. Küçük bir tobomuz var. Bunu paralel kanalla kolayca görebiliriz. Yine o takozun içerisinde yer alan bir formasyondu ve bunun pullback'ini gerçekleştirdi. Buralardan pullback gerçekleştirdi ve yükselişe geçti. Bunun hedefi ise 28 28-40'lı seviyeler. 28.54. 28.54'e kadar buradan ben çıkış bekliyorum şu an için. Fakat çok ilginç bir şekilde küçük bir tobo daha yaptı. Yani tobo yapa yapa devam ediyor. Onu da şöyle küçük olduğu için şey yapalım. Şöyle bir saatlik şeye bakalım. Bir saatlik grafiğine baktığımız zaman bu küçük tobomuzu da buradan görebiliyoruz. Şöyle grafiğimizi düzeltelim. Şimdi şu kısımda küçücük bir tobomuz var. Bunu bir saatlik grafik bile doğru dürüst göstermiyor. Onun için yarım saatliğe bakalım. Yarım saatlik grafikte net gözükecek mi? Şurada gördüğünüz küçük bir tobo oluşumu. Bakalım onun hedefi ne? Yani çok kuvvetli bir şekilde yukarı gideceğinin işaretlerini veriyor teknik açıdan. Tabii ki ben size şu an sadece şeyi anlatıyorum. Yani işin formasyon tarafını Sen Hoca kripto doktoruyla birlikte biz bunun indikatörler, onun kullandığı özel indikatörlerle birlikte verisini inceledik. Gördüğünüz üzere burada da küçük bir tobo var ve bu toboyu da kırdı. Bunun hedefi ise kısa hesaplayalım bakalım. Küçük tobomuzun hedefi, yani küçüğün küçüğü tobomuzun hedefi ise 25-40'lar seviyesi gibi gözüküyor. Bir saniye. Bu şöyle tam oturtursak tam değerine bakalım bunun. Kolay olarak hesaplama yöntemini bu şekilde değerlendirebiliriz. Yani 24-60'lar seviyesi falan bu tobonun hedefi. Şimdi buradan ilk etapta 24-60'lara kadar gitmesini bekliyorum ben. Ondan sonraki duruma bakmak lazım ama asıl ilk hedefi Kısa hedefi 28.54'ler seviyesi. Önemli olan ilk hedefi burası ve buraya da kolay bir şekilde ulaşacağını tahmin ediyorum ben. Şimdi gelelim onun asıl büyük tobosuna. Tobo içinde tobo yapmaya devam ediyor. Şöyle yapalım. Bu grafiklerimizi de alalım. Takozlarımızı da kenara koyalım. Şimdi bakıyoruz buradan. Burada da büyük tobomuz var. Büyük tobomuzun da şöyle düzeltelim biraz. Büyük tobomuzun da desteği, kanal desteğini kırmış durumda ve yukarı hareketi başladı. Bunun pullback'ini yapma ihtimali 28.54'lerden olabilir. Yapabilir de yapmayabilir de. Altcoin'de hareketler hızlı. Yani illa bir obo ya da tobo pullback yapacak diye bir kaide yok. Buradan geri dönme ihtimali var ama bana göre zayıf. Bunun hedefine bakarsak, bunun hedefi de nedir? Bunun hedefi 50-15'ler seviyesi. Yani buradan sonra hızlı bir yukarı çıkış sağlayabilir. Tokenlerde bu çıkışlar çok hızlı gerçekleşiyor. Zaten önceki hareketlere de bakarsanız hani öyle bir yerden pullback yapmadan ta 65'lere kadar, pardon kaça kadar, 68'lere kadar çıkmış. Yani bir yerlerde pullback yapmadan takır takır yukarı çıkmış. Buna benzer bir hareket gerçekleşebilir. 50-15 ana hedefi bu tobonun. Bir de neyimiz vardı? Bunu da kenara alırsak tobomuzu. Bir kelebek grafiğimiz söz konusuydu. O kelebek grafiğimiz de bunu tasdik ediyor nitelikte. Onun da seviyeleri aşağı yukarı aynı noktaları işaret ediyor. 51 seviyelerini gösteriyor. Bu 50-15'i gösteriyor. Yani kelebek formasyonu tam oluşmuş bir formasyon değil şu an. Eğer burayı vurursa burada Fibonacci geri çekilmesi yaşanacak. Fibonacci geri çekilmesi de takribi olarak söyleyelim, o noktayı vurduğunda eğer 51.16'yı vurursa 0.382 seviyesine gelecek. Yani 38.41'e buradan geri gelme ihtimali söz konusu en az. Yani 38.41'i bulacaktır. Burada yapılması gereken şey bu coin'den kar almak olacaktır. Eğer bu coin'de yatırım yapıyorsanız ki şu an çok ciddi bir çıkma ihtimali olan Elon Musk'a ait bir coin grubundan bir tanesi bu. Durumumuz böyle. Kanalın sağ alt köşesinde Kripto Doktoru kanalının şeyi yer almakta. Logosu ve açıklamalarda linki yer almakta. Ben de orada aktif olarak Kripto Doktor kanalında Sena Hoca ile birlikte varım aktif olarak. Oradan da bana istediğiniz soruları yöneltebilirsiniz. Bu coin'in çıkma potansiyeli yüksek olduğu için size bu coin'i bilhassa anlatıyorum. Şimdi gelelim ana piyasalarımıza dönelim. Altının durumuna bakalım. Altının durumu nedir? Altın 1913'ler seviyesinde, şu an 1913 dolarlar seviyesinde bu kanalı takip ederek aşağıya doğru çekildi. Tahminen 1934'ler seviyesinde bir şey olacaktır. Daha doğrusu orada bir direnci var. Bu dirençte bir miktar zorlanacaktır. Fakat burayı kırdığında asıl beklediğimiz 1980 dolarlar seviyesine kadar bir hızlı çıkış bekliyorum. Ben 1987 dolarlar seviyesine hızlı bir çıkış gelmesi mümkün gibi gözüküyor. Şimdi bu ana piyasalarda genel global sitemiz var. Alım satım oranlarını veriyor. Çoğunlukla doğruyu vermiyor. Ama buna bakarak da fikir edinebiliyoruz. Diyor ki %59.10 alımda diyor, %40.9 satımda diyor. Halbuki geçen de söyledim, palavra atıyor. Palavrayı seviyor çünkü eğilim analizini birçok insanın takip ettiğini biliyorlar. Yani eğilim analizini birçok insandan değil de belli insanların takip ettiğini biliyorlar. Dolayısıyla buraya devamlı müdahale ediyorlar. Gerçek değerleri, satış değerleri %75.3 şu an. %80 seviyesine çıktığında yukarı doğru hızlı hareketleri gerçekleşiyor. Bunu daha önceki videolarda size anlatmıştım. Şimdi altında beklentim yukarı yönlü. İlk etapta 1934 dolarlar seviyesine bu direnci test edecektir. Büyük ihtimalle kıracağını düşünüyorum ben. Daha sonra 1987 dolara kadar kademeli olarak yükseleceğini tahmin ediyorum. Altında durumumuz bu şekilde. Gelelim ham petrole. Ham petrolde ise daha önce söylemiştim, 77.25'ler seviyesinden kırdıktan sonra yukarı yönlü hareketi başladı. Şu an 83 dolar seviyesinde, bundan sonraki hareketi 94 dolarlar seviyesine kadar ben çıkmasını bekliyorum. Ondan sonra bir geri çekilme olup 85 dolarlar seviyesine kadar gelmesini tahmin ediyorum. Şimdi eğilim analizi açısından bakarsak petroldeki duruma zaten sitede diyor ki bu veri çok doğruya yakın, 85.30 küçük yatırımcı satımda diyor. 14.70'i de alımda diyor. Gerçek verisi de %87.20 seviyesinde, %80 açılmış durumda ve bu yaklaşık 10 dolarlık yukarı çıkışın, hatta 10 dolardan da fazla olan yukarı çıkışın süreceği manasına geliyor bana sorarsanız. Çünkü küçük yatırımcı ne yapıyorsa sistem tersine doğru hareket ediyor biliyorsunuz. Bu piyasaların ana kaidesi. Birçok insan şunu söylüyor, diyor ki ben alıyorum düşüyor, ben satıyorum çıkıyor. Sebebi ise küçük yatırımcılar aynı sürü hareketini yaptığı için piyasa yapıcılar bunun üzerine hareket ediyor. Şimdi gelelim doğalgaza. Doğalgazdaki durumumuz ne? Doğalgazda 2 nokta şu an 773 dolar fiyatı var. Onun içine hapsolmuş olduğu bir çeşit takozu var. Bu takozu yukarı kırması durumunda 4.18'ler seviyesine kadar çıkışını öngörüyorum. Ama bu bantta şu an hareketi devam edecek gibi. Yani daralan bu bant içerisinde hareketi Şöyle bakalım, 2.99 3'lerle yükselen bu kanal üzerinde olacak. Şu an 2.65'ler seviyesi, 2.55 seviyesi, 2.65 diye yukarı gidiyor. Bunu yukarı kırdığında 4.18'e dolara çıkacağını tahmin ediyorum. Zaten şöyle baktığınız zaman doğalgazda düştüğü değer çok ciddi bir değer kaybı var. Bu değer kaybından sonra daha aşağıları ben burayı aşağı kıracağını öngörmüyorum. Bunun da eğilim analizi verisi global sitemizde yok. Doğalgazın benim hesapladığım oranı %58.40 alımda küçük yatırımcı. Burada pek piyasa yapıcısı müdahalesi varmış gibi gözükmüyor. Çünkü doğalgazın piyasa dinamiği çok daha farklı diğer emtialara göre. Kendi petrol gibi değil. Petrol en piyasa yapıcıların sevdiği emtiadır ve çok güzel bununla oynarlar. %80'i geçti mi hemen tersine hareket eder. Satıyorlarsa alırlar, alıyorsa satarlar. Bu şekilde kaldıraçlı piyasalarda birçok kişi margin call olur. Şimdi gelelim Euro dolar paritesine. Euro dolar paritemiz son durumda ne yapıyor? Baktığımız zaman Euro dolar paritesi bir oboya gidiyormuş görünümü veriyor. Aslında bu bir taraftan bir kanal. Ama şu an oluşturduğu görünüm bir obo görünümü. Eğer bir 20.81'lere kadar çıkarsa ki buradan çıkma ihtimali kuvvetli bana sorarsanız, bu ay ayrıca kanal olarak da bakarsak buna önce obodan anlatalım. Düşerse bayağı ciddi düşüş gelecek demek. Yani 1.28.30'lardan bu düşme sürecinin ise zamanı var. Zamanı tahmin olarak 12 Eylül'e kadar bu formasyon bu kanal içerisinde hareket edecektir. 12 Eylül'den sonra düşüşe geçer. Bu 1.1249'ları kırarsa çok ciddi düşüş gelme ihtimali var. O da ciddi rakamlar seviyesinde. Dolayısıyla yani buradan 1.04'lere kadar düşüşü gelmesi mümkün eğer böyle olursa. Şimdi bunun obo olma ihtimali var. Daha tam olarak oturmuş bir grafik değil. Olup olmayacağı kesin değil ama olursa buradan 1.2081'e kadar ben çıkmasını bekliyorum şu an için. Çünkü hem kanalın şöyle bu kanal içerisinde de hareket ediyor. Bu kanal içerisinde de buradan yukarı doğru dönmesini tahmin ediyorum. Bu kanalın da tepesi 1.13 onlar seviyesinde. Fakat tabii kanal açısından bakarsak buraya düşmüş bir paritenin 1.076'ya gelme ihtimali var. Ama bana sorarsanız biz buna teknik açıdan bakmamız lazım. Büyük ihtimalle şöyle bakalım. Euro dolar paritesindeki global sitemiz %58.40 satımda diyor. Piyasa %41.60 alımda diyor küçük yatırımcı. %58.4 verisi doğru değil. %77.50 seviyesinde küçük yatırımcının satışı. Bu da bize yukarı yönlü hareketin devam edeceğini söylüyor. Yani eğer bu küçük toboyu, küçük değil de oboyu uygularsa, tobo değil obo, uygular ise durum halen yukarı yönlü hareket edecek manasına geliyor.
Yani Euro dolarda bu seviyelere dikkat etmek lazım. Yukarı yönlü hareketin ben geleceğini tahmin ediyorum. Çünkü eğilim analizi satış pozisyonunun yükseldiğini gösteriyor. Bu da tam tersi hareketin mümkün olduğu konusunu ortaya çıkarıyor. Gelelim dolar Japon yenine. Dolar Japon yeninde zaten hani ne dediysek şimdiye kadar tamamen gerçekleşti. Şöyle bir grafiğini tekrar hatırlayalım. Daha önce söylemiştim 138'li seviyelerden yukarı doğru gideceğini. Şu an 149-150 seviyesine kadar buradan çıkış beklediğimi söylemiştim. 137 idi, şu anki değeri 144 oldu. Bu oku takip edip 150'ler seviyesine geldikten sonra küçük bir düzeltmeyle 145'lere gidip bu bantta zikzak çizecektir. Ama ondan sonraki hedefi ise 176. Şimdi bir önceki videoda şunu da anlatmıştım size. Japon yenindeki pozların durumu satış yönlü %80 üzerinde. Mesela aslında dolar Japon yeni %62.8 satışta değil, %85.70 satışta. Euro Japon yeni %83.30 değil, %88.9 satışta küçük yatırımcı. Sterlin Japon yeni 71.8 değil, Sterlin Japon yeni de %79.50 seviyesinde. Yani Japon yenini satan, Japon yenini değil de dolar Japon yeni, doları, euroyu ya da sterlini satıp Japon yeni alan yatırımcı %80'in üzerinde. Bu da bize Japon yeninin gerçekte değer kaybedip dolar, euro ve sterlinin değer kazanacağı manasına geliyor. Gerçek hedefi ise, yani totaldeki büyük hedefi ise 176 seviyesi dolar Japon yeninin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olup yorum atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın.